Ben kör genç bir dilenciyim, sokak sokak gezerim. Beni gören zenginlerden birazcık yardım isterim. Geldik galiba.
Evet geldik.
Ramazan, niye gece yarısı gidiyoruz Sıtkı babanın evine?
Ne? Gece değil Şaban, gündüz.
İyi ama her taraf karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
Ben de göremiyorum, gözümüzde gözlük var ya.
Çıkartalım gözlükleri.
Olmaz, gizli olduğumuzu unutma.
Ha, biz gizli körüz değil mi?
Hayır, gizli hafiyeyiz. Merdiven.
Öyle mi?
Ya, hadi şarkını söyle.
Olur. Ben kör genç bir dilenciyim, sokak sokak gezerim. Beni gören zenginlerden birazcık yardım isterim. Ramazan, kapıyı kim açtı? Yanlış yere gelmeyelim.
Göremiyorum ki.
Vah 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 zavallılar vah vah vah.
Doğru gelmişiz, kapıyı tavuk teyze açtı.
Gelin içeri, gelin de karnınızı doyurun.
Ya.
Gelin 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 gelin.
Ben kör genç bir dilenciyim.
Hadi için bakayım. Selma, sen şu gariplere ekmek kes, ben de abimin kahvesini pişireyim. Hadi kızım.
Baş üstüne büyük hanım.
Bak Selma da burada.
Ah canım. Ramazan.
Ne?
Ağzımı bulamıyorum, nerede acaba?
Burnunun altında.
Hayret, sağ ol canım kardeş.
Selma, sen iki de yumurta kır şunlara, ben kahveyi götürürüm.
Baş üstüne büyük hanım.
Ya. Şaban.
Ne?
Şuraya bak, ne güzel yumurta kırıyor.
Ya ikisini birbirine vuruyor. <laughs>
Ah, sana bir itirafta bulunacağım Şaban.
Söyle canım kardeşim.
Ben aşığım.
Ramazan, ben de aşığım.
Ya, benim sevdiğim kız çok güzel.
Benimki de Ramazan.
Ben onsuz yaşayamam.
Ben de yaşayamam.
Benimki bu evde.
Yok ya, Allah Allah, benimki de bu evde.
Benimkinin adı Selma.
Benimkinin de adı Selma, ne tesadüf. <laughs> Eşol eşek.
<laughs>
Benim sevdiğim kızı seviyorsun.
Kolay var. Kendisine soralım. Hangimizi isterse öteki çekilsin.
Peki soralım.
Hadi.
Höz! Ne oluyor gene?
Ben kör genç bir dilenciyim, sokak sokak gezerim.
Hayvanlar! Ne işiniz var gene bu evde?
Ramazan, biz kör değil miyiz?
Ne?
Nereden tanıdı bizi?
Ya. Aa, gözlüklerimiz yok.
Evet. <laughs>
Çabuk defolun! Defolun!
Höst! Gene ne bağırıyorsun? Evlatlarım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sıtkı Baba.
Ben buradayken onlara kimse dokunamaz.
Anladın mı?
Anladın mı? Elmas bulununcaya kadar bu evde yatıp kalkacaklar.
Kız, senin kocan nerede gene?
Ne bileyim, her zamanki gibi bir iş uydurup gitti musibet.
İşmiş. Yani ben dedikoduyu sevmem ama onun gözü dışarıda.
Aman sus! Sinirlerimi daha fazla tepeme çıkarma.
Benim aslanlarım neden yemeğe gelmediler?
İşleri vardır herhalde.
Canım, yemek arasında ne çişi bu be?
Çiş değil, çiş değil, çalışıyorlardır diyorum.
Bağırma, anladık, sağır yok karşında.
Kimse kıpırdamasın!
Herkes oturduğu yerde otursun.
Ay, Hafiyem geldi.
Ellerinizi masaya üstüne koyun.
Koyun.
Arama yapacağız. Şaban!
Ne?
Dikkat kesil.
Sen merak etme.
Tabii elması yere atmış olabilirsiniz. Ama biz eşek değiliz. Her yeri ararız.
Evet ararız. Elmas her yerde olabilir. Biz eşek değiliz. Hangi deliğe soksanız biz buluruz. Siz bizim gözümüze bakın bir kere. Allah!
Oh, Şaban Bey! Canınız acıdı mı?
Yok canım, işte... Biraz acıdı da.
Size çok güveniyorum Şaban Bey.
Yok canım.
Mutlaka bulacaksınız elması.
Sahi mi?
Evet.
Aa, çorba. Koy canım.
Sen bırak, ben koyarım. Hadi git öteki yemeği getir. Ama size çok güceniyorum.
Niye?
Beni hiç aramıyorsunuz.
Ben sizin mıntıkanızda çalışmıyorum ki. Aa, çekmece, arayayım.
Elmasın her yerde olabileceğini biliyoruz. Şüphelendiğimiz her yere bakacağız. Biz sizin bildiğiniz hafiyelerden değiliz. En ufak hareket istemem.
Aa, düştü. Aa! Ramazan.
Ne?
Çekmeceye baktım bulamadım.
Ne?
Şeyi... Ya biz ne arıyorduk Ramazan?
Elması Şaban.
Evet, elması. <laughs> Ramazan.
Ne?
Ben de yemek yiyebilir miyim?
Sen vazife başındasın.
Öyleyse yiyebilirim.
Ha, evet.
Ah canım.
Ay, mıntıkama hoş geldiniz.
Ramazan, çorbanın içinde olabilir.
Ne? Olabilir.
Elması buldum.
Sahi mi?
Kepçeymiş. <laughs>
<laughs>
Aa, öteki çekmece. Selma.
Efendim.
Allah!
Selma.
Efendim.
Ay eline sağlık. Ne güzel yapmışsın kuru köfteyi.
Ramazan Bey!
Ne?
Yediğiniz kuru köfte değil, kadın budu.
Bir hafiye neyin ne olduğunu çok iyi bilir. Kadın budu, kadın budu, dur. Kuru köfte de kuru köfte. Benim işime karışmayın. Kıpırdama! Gel buraya!
Ramazan.
Ne?
Öteki çekmecede de yok. Aa, bu ne?
Kadın budu.
Vah vah! Kadının budu ne hale gelmiş. Hangi kadının budu bu?
Ama Şaban Bey!
Demek bu evde bir karı kesilmiş. Söyleyin, katil hanginiz?
Efendim, selamun aleyküm.
Ah, hoş geldin kocacığım.
Eyvallah, Saklanalım.
Hoş bulduk.
Darısı kocası gelmeyenlerin başına.
Efendim tam yola çıkacaktım, iki uşak geldi. Tam lafa başlamışken ortadan kayboldular.
Bizden bahsediyor.
Çaktırmadan kaçalım.
Olur.
Hayır, lafım yarıda kaldı. Daha derdimi anlatamadan yok oldular. Ben de gemiyi ters çevirip ha buraya geldim. Oy, benimkiler yerde sürünüyor.
Eyvah, yakalandık.
Şimdi boku yedik.
Ulan sizi gökte ararken yerde buldum. Aa, nerede kalmıştık? Adım Yunus mu olacak, Hızır mı?
Ne olursa olsun kes!
Yo, adamın adı aniden konur mu? Büyük emicemden sonra dayım, halam, yengem, yengemin küçük oğlu, yengemin büyük oğlu, yengemin ortanca oğlu tutturmuşlar. Yunus mu Hızır mı? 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 Yunus mu Hızır mı?
Yunus mu? Yunus ulan Yunus!
Şaban!
Ne?
Herkes uykuda.
Evet, onun için biz de uyuyalım.
Olmaz! Su uyur, Hafiye uyumaz.
Uyumaz değil mi?
Evet. Bak, herkesten şüphelenmeliyiz.
Şüphelenmeliyiz.
Ya! Allah!
Allah!
Şşş, şşş, gürültü etme be!
Kime diyor be?
Sen!
Evet ben.